En fazla beş yıl diyor yaşarsın diyor bana yani hani. Benim aldığım ceza dokuz yıl. Ben şu durumda cezaevine girsem bile bana verilen dokuz yıllık cezayı çekemeyeceğim ki zaten. O yüzden lütfen müsaade edin. Cezaevinde
Kanser hastası Ayşe Özdoğan cezasının infazı için evinden alınarak cezaevine götürüldü. Özdoğan'ın cezaevine götürüldüğü haberini kardeşi Emine Erdem Twitter'dan yaptığı paylaşımda duyurdu. "İnfaz erteleme gerçekleşmedi, kardeşimi almaya geldiler" dedi. Erdem, ablasının sağlık kontrolünden geçtikten sonra Denizli cezaevine götürüleceğini söyledi. Özdoğan için daha önce Antalya Başsavcılığından bir açıklama yapılmıştı. Başsavcılık nihai karar için Özdoğan'dan ek rapor istenmesine değinerek şu açıklamayı yapmıştı. Anılan kanun hükmü gereğince rapor onay için İstanbul Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'na gönderilmiştir. Adli Tıp Kurumu'nca yapılan değerlendirmede ise kesin karar için ilgilinin bizzat hazır edilmesi istenmiştir. Temin edilecek raporların gönderilmesiyle kişi bizzat hazır olmadan bir karar vereceğini bildirmiştir. İfadelerine rağmen Özdoğan için tutuklama kararı çıkartıldı. Başsavcılığın bu açıklamasına rağmen Özdoğan için tutuklama işlemi gerçekleştirildi. Ayşe Özdoğan, Gülen cemaatine yönelik bir soruşturma kapsamında silahlı terör örgütüne üye olmak suçlamasıyla açılan davada dokuz yıl dört ay hüküm giydi. İki yıl önce kanser teşhisi konan Özdoğan'ın sol üst çenesi, dişleri, elmacık kemiği ve tükürük bezleri alındı. Ayşe Özdoğan'ın öğretmen olan eşi de silahlı terör örgütü suçlamasıyla kamudaki görevinden atıldı ve on üç yıl hüküm giyerek tutuklandı.